Gel Ahmet abi gel.
Hoş geldin. Aşağıda hoş geldin diyemedim.
Çubuk Şehit Aileleri olarak Eren Bülbül filminin vizyona girdiğinden beri çok merak ediyorduk. Çok da istekliydik Çubuk Şehit Aileleri olarak. Bunu Çubuk Belediye Başkanı Sayın Avukat Baki Demirbaş'a gittik, rica ettik. O da şehit ailelerimizi, gazilerimizi sinema ortamında film seyretmemizi istedik. Başkanımız da sağ olsun bizi servise arabaları buraya kadar getirdi. Seyrettik. Çok da güzel oldu. Şehit ailelerimize, gazilerimize bir moral oldu, bir duygusal anlar oldu. Bundan dolayı belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Çok güzeldi. Çok duygulandım. Gerçekleri canlandırmışlar. Belediye başkanımız, kaymakamımız beraberdik. Çok memnun olduk. Çok ilgilendiler.
Bayağı yani insanı kahirlendirdi. Şimdi yalan yok yani. Allah onlara fırsat vermesin.
Şehitlerimizin, gazilerimizin e, anılarını yaşatmak üzere güzel bir çekim yapılmış. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. E, böyle bir programı hazırlayan e, belediyemize, ekibine e, ve e, Şehit Aileleri Derneği'ne de teşekkür ediyorum. Bu vatan e, şehitlerimizin kanlarıyla yoğrulmuş. E, biz onların hatıralarını bu tür yapımlarla ileriki gençliğimize, e, neslimize aktarmak durumundayız. Böyle programların devam etmesini temenni ediyorum. Film çok güzel çekilmiş. Hikaye zaten çok etkileyici. E, senaryo çok güzel olmuş. Ekip çok güzel oynamış. E, duygulandıran bir programdı. E, duygulandık tabii normal olarak.
İyi ki Varsın Eren filmini hep beraber izledik. Tabii burada kahraman ordumuzu, kahraman Türk milletinin teröre karşı nasıl mücadele ettiğini hep birlikte gördük. Duygusal anlar yaşandı ama bu vatanımız bölünmez. Hiçbir zaman bayrağımız inmez. Bunu Küçüğünden büyüğüne kadar hepsini de gördük. Bugün Eren'imizi, şehit olan Eren'imize Allah'tan rahmet diliyoruz. Tüm askerlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz, şehitlerimize. İnşallah e, hiçbir zaman kanları yerde kalmayacak. Terörle mücadele sonuna kadar devam edecek. Ve vatanımızı hiçbir zaman bölemeyecekler. Bugün de bu havayı hep birlikte şehit ailelerimize, gazilerimize yaşadık.
Günlerce babasını görmeyen çocuklar, günlerce eşini görmeyen eşler, hanımlar ve yoksulluk içerisinde yetişip memleketin savunmasına gönderilen askerlerimizin, polislerimizin ne çileler çektiğini gördük. Gerçekten herkesin izlemesi gereken çok duygu yüklü bir film.
Mustafa abi, ayağına sağlık.
Hadi sağ olun.
Başkanım sen gidiyorsun.
Hadi, hadi hayırlı akşamlar, sağ olun. Güzel bir organizasyon, sağ olun.
Allah rahmet eylesin.
Kendisine ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.